Hiç kendinizi tamamen kaybolmuş gibi hissettiniz mi? Elinizde telefon olmadan, haritasız, yönsüz bir şekilde yabancı sokaklarda dolaşırken kalbinizin hızlandığını ya da takvim diye bir şeyin olmadığı bir dünyada önemli bir günü fark etmeden geride bırakmanın verdiği o çaresizliği. Şimdi gözlerinizi kapatın ve günümüzde uyandığınızı hayal edin. Fakat dünya bir gecede değişmiş. Yazı yok, saat yok, takvim yok. Zaman sis gibi belirsiz, toplum kaosa sürüklenmiş. İşte insanlık bir zamanlar gerçekten böyleydi. Ve o kargaşadan bizi kurtaran, ilerlemenin temellerini atan bir uygarlık vardı. Sümerliler. Beş bin yıl önce Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında uzanan verimli topraklarda insanlık tarihinin en büyük dönüşümlerinden biri yaşanıyordu. Bu topraklara Mezopotamya, yani iki nehir arası dendi. Burada yükselen Sümer, dünyaya şehirleri, yazıyı ve düzeni armağan eden uygarlıktı. Bugün büyük uygarlıklar denildiğinde akla genellikle Mısır piramitleri gelir. Oysa piramitler yükselmeden çok önce Sümerliler zaten gelişmiş şehirler kurmuş, karmaşık tarım sistemleri işletmişti. Onların hikayesi medeniyetin köklerini anlamak için vazgeçilmezdir. Sümerliler çölün ortasında adeta doğaya meydan okuyarak bir yaşam kurdu. Nehirlerin taşkınlarını kontrol etmek için bentler inşa ettiler. Suyu yönlendirmek için kanallar açtılar. Böylece Mezopotamya bir vahşi toprak olmaktan çıkıp insanlık tarihinin ilk bahçelerinden birine dönüştü. Ama bu yalnızca başlangıçtı. Sümer, insanlık için yepyeni fikirlerin doğduğu bir laboratuvardı. Sorulması gereken soru şuydu: eğer uygarlığın temeli piramitlerin gölgesinde değil de bu tozlu topraklarda atıldıysa, biz tarih hakkında aslında ne kadarını yanlış biliyoruz? Tarihteki en büyük icatlardan biri olan tekerlek, düşündüğümüzden daha farklı bir şekilde doğdu. Tekerlek. Çoğumuz onu yalnızca arabalarla ilişkilendiririz. Ama Sümerliler için tekerlek çok daha fazlasını ifade ediyordu. İlk olarak çömlek yapımında kullanıldı. Daha sonra yük taşımada devrim yarattı. Bu yalnızca bir icat değildi, toplumun hızını değiştiren bir devrimdi. Ardından saban geldi. Daha önce elleriyle toprağı eşeleyen insanlar artık bir hayvanın gücünü kullanarak bereketi katlayabildi. Saban tarımı sadece kolaylaştırmadı, topluma artık ihtiyaç fazlası ürün sağladı. Bu fazlalık bazı insanların artık tarlada çalışmadan başka işlere yönelebilmesini sağladı. Bir uygarlığın karmaşıklaşabilmesi için işte bu artı ürün gerekliydi. Ve sonra bir başka devrim geldi. Bronz. Taşın yerini metal almaya başlamıştı. Saban daha dayanıklı hale geldi. Aletler keskinleşti, silahlar daha güçlü oldu. İnsanlık taşın ötesine geçti. Tarım, ticaret ve fazlalık ürün bir araya gelince Sümer'de yepyeni bir şey doğdu. Şehirler.
Uruk ve Ur gibi şehirler yalnızca evlerden ibaret değildi, organize bir yaşamın sembolleriydi. Sokaklar planlıydı, yapılar belli bir düzenle yükseliyordu. Bu tarihte ilk kez insanların bilinçli olarak şehir planlaması yapması demekti. Ama şehirlerin kalbi suyla atıyordu. Fırat ve Dicle'nin suyunu yönlendirmek için karmaşık sulama sistemleri geliştirdiler. Kanallar tarlaları besledi, bentler taşkınları kontrol altına aldı. Kurak bir coğrafyada bu adeta mucizeydi. Ve şehirlerin merkezinde göğe yükselen dev yapılar vardı. Ziguratlar. Bu basamaklı tapınaklar sadece dini merkez değil, aynı zamanda mühendislik harikasıydı. Onlar Sümer'in toplumsal örgütlenmesinin bir göstergesiydi. Şehir artık yalnızca barınak değildi. Kültürün, inancın ve bilginin yuvasına dönüşmüştü. Sümer'in en büyük armağanı belki de yazıydı. Çivi yazısı basit şekillerden başlayarak giderek soyut kavramları ifade etmeye evrildi. İlk başta yalnızca ambarlardaki ürünleri kaydetmek için kullanıldı. Ama zamanla şiirleri, duaları ve hatta yasaları taşıyan bir araca dönüştü. Bu insan hafızasını kağıda kazımak gibiydi. İnsanlık ilk kez düşüncelerini nesiller boyu aktarabileceği kalıcı bir araca kavuştu. Yazıyla birlikte matematik ve astronomi de gelişti. Sümerliler altmış tabanlı sayı sistemini geliştirdi. Bugün hala saati altmış dakikaya, dakikayı altmış saniyeye böldüğümüzde onların izinden gidiyoruz. Aynı şekilde astronomiyle gökyüzünü gözlemlediler. Takvimleri ekim ve hasat zamanlarını düzenlemek için yardımcı oldu. Yıldızlar sadece gökyüzünü değil, zamanı da ölçmenin anahtarı oldu. Ama bir uygarlığın düzeni sadece tarım ve ticaretle sağlanmazdı. İnsan ilişkilerini düzenleyen yasalara da ihtiyaç vardı. İşte bu noktada tarihin ilk kanunlarından biri yazıldı. Ur-Nammu Kanunları. Hammurabi'den önce Sümer bu alanda da öncüydü. Bu yasalar toplumda adaleti ve düzeni sağlamanın ilk ciddi adımıydı. Sümer'in icatları sadece kendi zamanlarını şekillendirmedi. Tekerlek, tarım aletleri, yazı, matematik ve yasalar hepsi bugünün temel taşları. Saatleri altmış dakikaya böldüğümüzde Sümerlilerin mirasını takip ediyoruz. Yazı olmadan tarih, bilim ve kültür bu kadar hızlı ilerleyemezdi. Şehirlerin planlaması, sulama sistemleri ve kamu düzeni bugünkü şehir mühendisliğinin temeli oldu. Ve ziguratlar bugün hala mimarlara ilham veren yapılar olarak duruyor. Sümer, medeniyetin köklerinde gizli bir ışık gibi parlıyor. İnsanlık onların hayal gücü ve çalışkanlığı sayesinde bugün daha ileriye bakabiliyor.
Ve işte tam bu noktada sorulması gereken soru geliyor. Eğer bu devrimler Sümer'de başlamasaydı, biz bugün nerede olurduk? Bu yüzden tarih sadece geçmişin kaydı değil, bugünü anlamak ve yarına yön vermenin anahtarıdır. Sümer'in mirasını keşfettikçe insanlığın yaratıcılığına hayran kalıyoruz. Geçmişin bilgesini anlamak geleceğin kapılarını açar. Ve her keşif, her icat, her yazı bize hatırlatır. İlerleme köklerinden beslenir. İnsanlık bir zamanlar iki nehir arasında başlayan bir yolculuğun mirasçısıydı. Ve bu yolculuk her zaman devam edecek.